Soğuk bir hava var. Şu an gelen az sayıda taraftar var. Burası deplasman tribün girişi. Gerçekten soğuk bir hava. Deplasman tribün girişi burası arkadaşlar. Soğuk bir hava var. Yani Sivas, Erzurum, birçok soğuk şehirde maç izledim. Ama Başakşehir'le Olimpiyat Stadı'nın soğuğu çok fena. Ee, çok az sayıda şu an taraftar geldi. E, gerçekten soğuk. Erken gelmenin çok da bir manası yok. Ee, normalde ön tarafta Passolig'in olduğu yerde yayın açmayı çok isterdim ama rüzgar yağış, <laughs> orası daha açıklık bir alan. Ee, durulmuyor. Açıkçası durulmuyor. Üstümüz başımız çok ıslanıyor. En sakin yer burası. Tribüne de çıkmadı taraftarlar. Burada bekliyorlar. Tribün de çok soğuk. Görüyorsunuz şurada taraftarları. Soğuk arkadaşlar. Üçüncü like benden. Like atmayanın başkanı Ali Yaveri Acun olsun. <laughs> Ee, yavaş yavaş taraftarlar geliyor ama samimi söylüyorum, erken gelmenin çok da manası olmayan bir e, deplasman burası. Çok soğuk. Tribün de soğuk. Yavaş yavaş. Sakin sakin taraftarlar geliyor. Bugün kadroda önemli bir değişiklik beklemiyoruz. Sara'nın yokluğunda muhtemelen Kerem Demirbay oynar diye bekliyoruz. Arkadaşlar soğuk ya. Harbiden soğuk. Bu merdivenlerden inip taraftarlar ardından buraya geçiyorlar. Çok rüzgar var. Ee, polis abilerin üzerindeki yağmurlukların dalgalanmasından fark ediyorsunuzdur rüzgarı. <laughs> Çok rüzgarlı ve soğuk. Şu an en sakin yerdeyiz bu arada. Yani en az esmeyen, en kuytu yer burası. İstiyorsanız yukarıya da çıkabiliriz. Kısa süreli ıslanmak, tecrübesini yaşamak için. Emeğine sağlık olur. Bol bol like, abone alırsın umarım demiş Burak. Teşekkür ederim. İnşallah yeneriz. Eze eze gümbür gümbür hakem de parçalayarak demiş Cihan ve Serhan. İnşallah. Demirbay oynarsa kötü sonuç alırız demiş Tebriz. Kolay gelsin, maalesef evden izleyeceğim demiş Gülsüm. Yayını beğenelim arkadaşlar. Bu soğukta hizmet alıyoruz demiş Mahir Seyhan. Teşekkürler Mahir abi. Gol yemeden fark attığımız bir maç olur inşallah. Fena esiyor. Yukarısını merak ediyor musunuz? Yukarıya da çıkabiliriz.
Taraftarların gelişini bekliyorum ama gerçekten ee, yani soğuk ya. Erken gelmenin hani manasız bir soğuk diyordu ya Ahmet Çakar.
Abi gelin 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 abi. Ya ben de bilmiyorum ki vallahi. Öyle ben ama demin birini gönderdim. Geri gelen yok yani. Gitmedi. Gidin buradan ya, bilmiyorum.
Ne tarafa gidecekler?
Doğu muydu abi sizin? Doğu mu? Batı diyor. Batı üstmüş.
Abi yukarı dolaşmana gerek yok. Şuradan dolaş ya. Orası daha fazla esiyor.
Buradan değil mi? Buradan dolaşması lazım.
Orası daha fazla esiyor. Yukarı, daha da yukarı çıkma. Buradan kuytudan git.
Zaten oradan geldiler. Oradan geldiler zaten.
Şuradan plana bak abi. Karşıda şurada plan var. Bak duvarda plan var. Plandan bir bak abi.
Adamlar kalabalık da buraya kadar gidiyor. Ya ben Nuri Elçi'nin misafiriyim ya. Bunların amirinin ama onlar bilmiyor.
Abi valla ben tanımıyorum. Amire bir telefon açsan.
Vallahi arayayım. Bura, neredeyim ben şimdi?
Amire te- burada kimse kimseyi tanımaz. Günlük görevli bu arkadaşlar.
Burada neredeyim ben?
Deplasman tribün girişindesiniz şu an. Hop. Şemsiyeyi kolluyoruz bir yandan. Hava yağmurlu ve rüzgar da var. Demek inşallah bu tür durumdan etkilenmez ve futbol şansı da Galatasaray'ımızın yanında olsun demiş. Evet arkadaşlar. Başkan kolay gelsin demiş A C Z. Galatasaray rahat kazanır demiş Ali Çelik. Uğur kardeşimi de Erden Timur olan sevgisiyle seviyorum. Samimi seviyeler Galatasaray'ı seviyorum demiş Ümit Emre. Gelsem biletsiz girebilir miyim? Yok. Just Gala gelemem yani olmaz. Ömer Faruk Silivri'den selamlar demiş. Yunus Emre kolay gelsin diyor. Arkadaşlar bir yandan şemsiyeyi korumaya çalışıyorum. Esnek bir şemsiye var. Kırılmıyor ama e, rüzgardan dönüyor. Evet. Evet. Şöyle yapalım. Taraftarlar buradan geliyorlar. Üşütme kendini, kuytuya geç demiş Ali. Uğur Bey teşekkür ederiz. İyi yayınlar. Hatay maçı dışarıda mı? Hatay'a geleceğim inşallah. Aldık uçak biletlerini. Ömer Faruk Silivri'ye selamlar. Kolay gelsin yayınlar demiş Özge. Eren Elmalı transferi iptal oldu demiş Germany. Soğuk arkadaşlar. Burun kızartan hafif böyle e, sürekli selpak kullanmayı gerektiren bir e, Başakşehir havası var. Kuytusu bile üşütüyor.
Yani Sivas, Malatya, Erzurum bu deplasmanlar bu kadar soğuk olmuyor. Nihat, aleykümselam. Kapılar açıldı mı? Açıldı. beş tane atmalıyız en az demiş Serhan. Ne haber iyi yayınlar demiş Zey. Gelen dayılara skor soralım. Genelde içeriye girmeye çalışıyorlar. Gerçekten şu kenarda kuytuda bir alan var. Orada bekliyorlar. Soğuk. Üşüye üşüye geliyor herkes. Bir kuytu bulursak konuşturalım. Taraftarları da konuşturalım. Evet. Ne olur maç?
Kazanacağız ya.
Kaç kaç kazanırız?
Vallahi bir farklı bir galibiyet bekliyoruz yani.
Farklı. Soğuk mu hava?
Hava ısınacağız.
<laughs> İnşallah.
Kolay gelsin.
İnşallah. İyi seyirler. Berlin'e selamlar Göki. Uğur, transferlerden haber verebilir miyim?
Uğur abi kolay gelsin.
Soğuk mu arkadaşlar?
Çok soğuk ya.
Çok soğuk ya.
Soğuk ama şampiyonluk için her zaman deplasman yanındayız.
İnşallah.
Çok güzel kurdu cümleyi.
<laughs> Soğuktan abi. <laughs> Fena yağmur yağıyordu. Katılıyorum. Çok çok. Çok soğuk arkadaşlar. Başakşehir Galatasaray maçından sonra Göksel Gümüşdağ'ın federasyon M H K ile ilgili açıklamalarda bulunacağını açıkladı. Sence ne açıklayacak Üstad diyor. Yani Göksel Gümüşdağ bu federasyon başkanını seçimlerde desteklemiyordu. Diğer adayı destekliyordu. Ya bunun üzerinden biraz fikir yürütebiliriz. Ama belli olmuyor ki. Her Allah'ın günü birisi bir şey açıklıyor. Sabah verdikleri kararı akşam değiştiriyorlar. Ellerinde kağıt kalem bir açıklama yapsak diye bekleyen kulüpler var ya. Hadi bakalım bu akşam bir şey paylaşım yapamadık. <laughs> Bir açıklama yapalım Mali Federasyonu diye bekleyen kulüpler var arkadaşlar. Durum böyle. Şu an yüz altmış altı kişi izliyor. seksen sekiz kişi beğenmiş. Soğuk arkadaşlar. Harbiden soğuk.
Mahir Seyhan açıklama bahçe <laughs> demiş. Ee, federasyon ismi artık yüzde otuz. Evet, yüzde otuzu bir anda geri çektiler. Başakşehir ön almış, hakemlere öncesi mesaj veriyor diyor. Ha. Evet. Şemsiyeyi zedelemeden maça gitsek, <laughs> yetişsek iyi olacak. Ahmet Ketenci Göksel Gümüşdağ'ın yaptığını yapamadı. Fenerbahçe'nin nerede üçkağıtçı ee, kalabalığı çekeyim de kalabalık bu kadar. Bütün, bütün kalabalık bu kadar arkadaşlar. Deplasman tribün girişi bu. Şaşarsınız. Bir de gelen taraftar buradan oluyor. Başka hiç yok. Bütün Galatasaray taraftar şu an bu kadar. İçeri girmem lazım. İçeride almazlar. Orası taraftar girişi. Yani gerçekten yok. Bekliyorum kalabalık gelsin. Grup grup gelsin diye ama şu an gelen ne gerek var? Maç sonrasında hakem değerlendirmesi yapma açıklamasına diyor. Evet. Biraz daha beklesek şemsiyeden olacaktık. <laughs> Öyle bir rüzgar esiyor arkadaşlar. Bir de yukarıya bakalım ne var ne yok. Bu merdivenlerden çıkılıyor arkadaşlar. Şöyle bir bakın. Yani taraftarlar buradan iniyor ve deplasman tribününe gidiyorlar. Bir yandan yanlış bir şey de göstermeyeyim. Evet. Buradan geliyorlar. Gruplar halinde şuraya aşağı iniyorlar. Merdiveni beraber çıkmış olduk. Gördüğünüz gibi gelen giden yok. Soğuk. Tribün liderleri geldi. Ultra Hasan'dan. Biraz erken giriş o taraftarlarında.
Aleyküm selam Can.
Sivas buradan daha sıcak.
Değil mi? Ben de öyle diyorum.
Vallahi Sivas daha sıcak.
Sivas daha sıcak. Katılıyorum. Bir tık ileriye gidiyorum, Erzurum daha sıcak.
Asıl olan Galatasaray her zaman.
Aslan. Eyvallah abi. İyi seyirler. Soğuk arkadaşlar. Başakşehir tribünlerinde hep oluyor arkadaşlar. Fener maçında Fenerbahçeliler, Galatasaray maçında Galatasaraylılar oluyor. Tam Barış Alper'lik maç demiş arkadaş. Yani soğuk böyle. Futbolcular erken gelmesinin de bir manası yok futbolcular için. <laughs> Soğuk yani, çok da erken gelmesinler. Yani şeyler, odalar sıcak eyvallah. Şemsiye zarar görmeden umarım maça geçeceğiz. <laughs>
Vay dayı vay. Ye, en güzel yemin ediyorum.
Güzel. Soğuk ama.
Ne?
Şehir soğuk.
Ne bu?
YouTube kanalındayız. Fotottarena YouTube kanalındayız. Şey, çok soğuk.
YouTube.
YouTube, YouTube çok soğuk ya.
Allah yardımcınız olsun.
Eşofmanla gelmiş. Üşürsün birader.
Görüşürüz. Allah'ım.
Eyvallah. İyi seyirler dostum.
Otobüs nerede?
Bilmiyorum. <laughs> Otobüs nerede dedi. Bilmiyorum ki. Aa. Evet. Yine maç saatine kadar dolacağını düşünüyorum tribünlerin ama yani buraya gelmiş olan taraftarlar da muhtemelen maç saati trafiğine kalmak istemediler. Özcan teşekkür ederim. <laughs> Ritim vakti. Uğur Bey, bu kötü hava Galatasaray iyi futboluna engel olur mu sizce diyor.
Yani Başakşehir'de de eksikler çok. Galatasaray'da ilk on birde kupa maçında oynamayan oyuncular da biraz hırs yaptılar kupa maçındaki ilk devredeki olaylara. Yani bunlar güzel, olumlu veriler Galatasaray adına. Almanya'ya selamlar Sinan. Nizami Can Azerbaycan'dan selamlar demiş. Eşofmanla gelen arkadaşlar üşüyecekler diye ben endişe ediyorum arkadaşlar. Yani şu kıyafetle üşüyebilirsiniz. Hollanda'ya selamlar. Derin Yapı Galatasaray. Hollanda'daymış mesela Derin Yapı. Şimdi e, yorum yazınca öğrendik. üç bir alırız diyor. Necmi Tabaklar V I P grubuna gelmiş. Hoş gelmiş Necmi. Teşekkür ediyoruz. Harbiden yani futbol ayrı bir aşk arkadaşlar. Ayrı bir heyecan. Futbol aşkı olmasa bu soğukta bu insanları burada tutabilecek çok başka bir şey yok herhalde. <laughs> Bir de eşofmanla falan geliyorlar yani. E tabi maç boyunca bağıracağız, çağıracağız düşüncesi ama yine de bir mont almak lazım o işte ya. Soğuk yani. Çok soğuk, çok. Başakşehir Stadı'nın şöyle bir özelliği var. Stadın önünde çok büyük bir ispark var arkadaşlar. Yani normal şartlar altında Galatasaray maçı, Fenerbahçe Beşiktaş maçı değilse e, İspark'ta kolaylıkla rahat bulup çok rahat maç izleyebileceğiniz bir stat. İstanbul'da çok kolay bulunabilen bir ortam değil bu. Ailenle aracına gelip bir de Başakşehir'de e, aile tribünü de var. Yani çocuklarınızla geliyorsunuz. Tribünün alt tarafına böyle bir park gibi kaydıraklar <laughs> falan koymuşlar. Maç esnasında çocuklar orada oynuyorlar falan. Çok enteresan bir e, tribün yapılanmasına gitti Başakşehir Kulübü. E, tabii yani e, kendi kült bir taraftar kitlesi yok. Onu da oluşturmak için bu tarz kampanyalar, bu tarz etkinlikler yapıyorlar. Ee, ama İstanbul'da tek yani, onu söyleyelim. Bazı şeylerin hakkını vermek lazım. Aile tribünü yapmışlar. Küçük çocuklarla ilgilenen parkta işte ablalar falan var. Ee, sen maç izlerken çocuğun beş metre önünde falan şey izliyor. Ee, parkta oynuyor. Böyle güzel bir oluşum var. Niye bunu anlattım? E bu soğukta farklı bilgi olsun diye. <laughs> Yani bu, bu bilgi de kenarda dursun. Uğur abi, her transferde yeni yıldız bir transfer olarak kimi isterdin? Bunlarla ilgili bilgiler var arkadaşlar da. Abi seviyorsun, bu yayınlar çok sarıyor maçtan önce. İyi bir maç olsun demiş El. Olimpiyat stadı ne kadar uzak orası? Yani yine var altı yedi kilometre. Vardır. Çok uzak değil. İklim olarak da birbirine çok yakın. Olimpiyat da çok soğuk <laughs> burası da. İstanbul'un üzerine bir art, e, üç dört derece daha soğuyor buralar.
Ben normalde kırmızı şapkayla maçları takip ederken bugün siyah beremi giydim yani. Öyle bir soğuk arkadaşlar. Ee, taraftarların sayısı artmaya başladı gelen. Ben buraya çıktım ama niye çıktım gibi oldu <laughs> Cem. <laughs> Hayır yani şey olsun, bir e, ek bir anekdot bilgi olsun diye söyledim. Bizimkileri mutsuz gör. Mutsuz değil arkadaşlar. Üşümüş vaziyetteler. <laughs> Çok soğuk. Yani gelirken de üşüyorsun. Genelde yani aracı bıraktıktan sonra da buraya yine bir üç yüz dört yüz metre yürünüyor. Belki bazıları toplaşmaya gelenler daha çok yürüdüler. Soğuk yani. Harbiden. yediden aşağı aman üçüncü kuşatma. Uğur kolay gelsin. Hava çok soğuk. Zemini etkileniyor. Yok Kadir. Buranın normal havası. Buranın normal havası. Gece kuşu gelmiş. Diyor ki Hollanda'dan Rotterdam'dan selamlar diyor. Bizim Kemerburgaz süper oldu. Bugün gördüm bitti. Hop iyi seyirler. <laughs> Eyvallah. Abi sanırım Beşiktaş maçıydı. İnşallah. Bir yayında Sanchez gol atacak içime doğdu demiştim. Attı. Ses çiziliyor mu? üç bir alırız. Almanya'ya selamlar diyor. Almanya'dan selamlar demiş bir arkadaş. Çok yorumları ekranda tutamıyorum. Bir elim şemsiyede arkadaşlar. <laughs> Bir elinde şemsiye, bir elinde kamera mı? Evet Eray. Çok yorumları öyle geriye doğru götüremiyorum. Şemsiye uçabilir. <laughs> Abi sonuç ne olur sence? Alırız. Allah'ın izniyle alırız diye ümit ediyorum. Almalıyız. Bir farklı da olsa. Bugün Salah'ı atar gibime geliyor. Muhtemel kadrolarda Salah yedek gibi gözüküyordu.
Ya sen nasıl bir emekçisin ya? Selam olsun bu adam için. Şu an herkes lütfen like tuşuna bassın arkadaşlar.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Böyle bir hava yok.
Ben hava nasıl söyle? Allah aşkına hava nasıl?
Abi bak şöyle söyleyeyim, sen söyleme zaten havayı. Hava şu anda gör yani şu an, <laughs> şu an hissediliyordur yani ekran başında.
<laughs>
İnanılmaz soğuk var. Seni herkesin önünde tebrik etmek istiyorum. Her maça gitmeye çalışıyorsun. Şöyle söyleyeyim abi. Yani hangi Galatasaray maçına gitsem ki gidiyorum biliyorsun. Seni görüyorum.
Allah razı olsun.
Ya inanılmaz bir adamsın ya. Şurada seni gördüm. Hatta şöyle oldum bak. O değildir ya.
<laughs>
Vallahi dedim helal olsun. Arkadaşlar bak iki saniye lütfen şu an izleyen kim varsa önemli bak desteğiniz.
Beğeni tuşuna basın ya. Beğeni tuşuna basın abi.
Allah razı olsun.
Vallahi helal olsun.
Eyvallah. <laughs> Eyvallah.
Bravo. Ya zaten seni kameraya çekmesen de bu konuşmayı zaten sana yapacaktım.
Bravo.
Eyvallah.
Müthiş bir adamsın.
Bir şey soracağım.
Galatasaray için değerlisin yani. Öyle söyleyeyim sana.
Allah razı olsun. Bir şey soracağım. Çok şehir dolaştın maç olarak.
Uğur abi iyi yayınlar.
İyi seyirler, iyi seyirler. Çok şehir dolaştın.
Evet abi.
Ciddi söylüyorum, bir sıralama yap. Stat olarak.
Abi daha bugün yaptım sıralamayı, söyleyeyim sana.
Evet, yaptık.
Stat olarak.
Stat olarak burası İstanbul'da eskiden yayıncı kuruluştayken maçlara gittiğimde buraya gelirken içlik giyiyorum. Yani <laughs> bak bir tek bu maçlara gelirken içlik giyiyorum.
Buraya gelirken. <laughs>
Burası ve olimpiyat. Hani ikisi inanılmaz soğuk abi.
Oğlum.
Ha Sivas falan tabii ki de şehir olarak baktığın zaman Sivas da çok soğuk. Erzurum da aynı şekilde. Erzurumlu arkadaşlarıma da selam olsun. Onlar çok sevmiyor soğukla ilgili yorum yaptığımızda.
<laughs>
Ama Erzurum da çok soğuk. Yani Sivas, Erzurum, işte olimpiyat burası aynı şekilde aynı soğuğa girer.
Bir de Malatya ekliyorum ben.
Malatya, Malatya unuttum evet Malatya abi.
Bir de Malatya ekliyorum. Kayseri.
Belki unuttuğumuz varsa Kayseri.
Kayseri beş.
Oranın da çok kesici. Bu beşidir zaten yani.
beş.
Ama İstanbul'da
Ama bu bura gibi yok.
Ama İstanbul'da bir numara burasıyla olimpiyattır herhalde.
Bu bura hmm.
Zaten yan yana sayılırlar. Aynı yer sayılırlar yani.
Yani, ya, bu böyle şey yok.
Abi bir de bak ya koridor mu ne fena esiyor.
Alt, alt taraf daha kötü esiyor.
abi yanlış.
Şemsiye kırılıyordu, yukarıya çıktım.
Fena esiyor abi sana vallahi. Allah
Abi teşekkür ediyoruz.
Abi
kolaylıklar versin. Dikkat et
İyi seyirler
Kolay gelsin abi.
kolay
kendine, seviliyorsun abi.
arkadaşlar.
gelsin.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Eyvallah. İyi seyirler arkadaşlar.
Arkadaşlar beğenin lütfen.
<laughs> Eyvallah. Eyvallah arkadaşlar. <laughs> Çok soğuk ya. Vallahi çok soğuk. Erzurumluyum ama soğuğu sevmiyorum diyor Hakan. Aslanlarım hiç soğuk moğuk yenemiyor gidiyorlar diyor. Kars'tan selamlar. Bence bugün yine beraber. Yok Ebu Bekir ya. Kolay gelsin. Hava çok kötü gözüküyor. Yağmur ve şiddetli rüzgar. Stuttgart'a selamlar. Arkadaş ikna etti. Beğeni attım diyor. <laughs> Evet. Beğeni atanlara teşekkür ediyoruz. Kanala abone olanlara teşekkür ediyoruz. Bunlar bizi daha motive ediyor bir sonraki maçlar için. Bugün böyleyiz. Haftaya e, Hatay. Hatay bir sonraki hafta mı ya? on yedi Ocak olması lazım. Evet. E, Hatay Mersin deplasmanında daha sıcak bir atmosferde olacağımızı ümit ediyoruz maç önü yayınımızda. Uğur abi ateş yaksana köşede diyor. <laughs> E, durum böyle. Hatay beş gün sonra Cuma mı? Aa, Yasin yok. Hazırlıklı çıktım. Ee, Afyon'dayım. Burasının soğuğu da meşhur. Evet, Afyon soğuğu da meşhur ama hani maç için gelmiyoruz. Biraz ondan kıyas şey yapamadık. Yoksa Afyon soğuğu da çok keskin. Haftaya, haftaya derken Cuma günü Mersin'de daha rahat edeceğiz. beş gün sonra mı Mersin ya? O kadar yakına mı geldi ya? Ya şemsiye gitti geldi. Yedek takımla berabere kaldık. Az takımla içinden <laughs> Kiev deplasmanına gidecekmişsin diyor. Kiev deplasmanda değil, içeride dostum. Gültepe'ye selamlar. Durum böyle. Şimdi bu, bu burası daha fazla izlenip burada kalabiliriz. Fakat diğer taraftan e, futbolcuların e, zemini görmek için çıkışını çekersek belki orada daha enteresan görüntüler çıkabilir. Oraya geçeyim istiyorsanız. E, hızlıdan yayını kapatacağım. Şöyle yapıyorum.
Hızlıdan yayını kapatacağım. Derin Yapı G S teşekkür ediyorum. Süper chat göndermiş. Ee, futbolcuların gelişini çekeceğim şimdi. Belki onlar da kat kat eldivenli güzel e, bereli şeyler, görüntüler vardır. O tarafa doğru geçiyorum. Ee, herkese Başakşehir'den selamlar. Cuma günü görüşmek üzere. İnşallah bu akşam da yetişirse e, foto finish yapıyoruz Serdar abiyle. Maçı fotoğraflarla değerlendiriyoruz. Canlı olarak onu da yapacağız. E, oraya da bekleriz inşallah. E, Hatay maçı için Mersin'e de bekliyorum arkadaşlar. Rüzgardan zor duruyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada like atıp yayını beğenmeyi unutmayalım. Teşekkür ediyorum.